Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasına hoş geldiniz. Bu hafta da sizlerle beraberiz. Bu hafta biraz reklam filmlerinin ötesine geçip ekonomideki dalgalanmaların tüketici endeksinde ne gibi değişiklikler yarattığı, alışkanlıkları nasıl değiştirdiği ve bu değişime markaların nasıl ayak uydurduğunu konuşacağız aslında. Hem araştırma tarafından hem reklam veren tarafından çok değerli iki konuğum var bu hafta stüdyomuzda. Ipsos Müşteriden Sorumlu İcra Kurulu Üyesi Yasemin Özen Gürelli, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Reckitt Benckiser Türkiye Genel Müdürü Tarık Bayar, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Programın yakın konuklarındansınız ikiniz de.
Evet.
O yüzden böyle bir özel yayın olacak.
Hı hı.
Biraz tüketicilerdeki değişimi, beklentiyi, markaların attığı adımları sevgili izleyicilerimizle ve sektörle paylaşmak için çok önemsediğim bir program olacak.
Hı hı.
Yasemin Hanım, sizle başlamak istiyorum. Enflasyon ve ekonomik dalgalanmalar tüketiciyi ne noktada nasıl etkiliyor ve markalar buna nasıl adapte oluyor?
Hı hı.
Ipsos ne gibi trendler ve veriler var elinizde?
Hı hı.
Bizi biraz bilgilendirirseniz sevinirim.
Tabii ki. Şimdi tabii ki bu yeni bir konu değil. Enflasyonla uzun zamandır markalar da mücadele ediyor, tüketiciler gibi.
Tabii.
Şimdi biz bu dönemi ikiye ayıracak olursak eğer, temelde enflasyonu en yoğun hissettiğimiz dönem pandemi öncesi dönem. %20 civarlarında bir enflasyonla giriş yapmıştık hatırlarsanız.
Evet.
Daha sonra tabii ki bir pandemi dönemi yaşadık ve artan enflasyonla birlikte tüketicilerin değişen davranışlarını hem markalar daha çok merak etti. Tabii ki bizler de biraz daha bu anlamda içgörü sağlamaya, takiplerimizi farklı noktalara çekmeye başladık.
Daha derinleştiniz.
Daha derinleştirdik. Yani zaten bizim en büyük güçlerimizden bir tanesi olan Ipsos Hane Paneli, 14.000 haneden düzenli olarak temel tüketim mallarıyla ilgili veri topluyoruz. Bu artık çok ciddi anlamda markaların kullandığı penetrasyon verilerini içeriyor. Burada tabii ki biz fiyat artışlarını, tüketicinin satın alım davranışlarındaki değişiklikleri çok rahatlıkla takip edebiliyoruz. O yüzden direkt hani aslında bu veriyle hareket ederek size bir takım çıkarımlar, enflasyonun tüketici davranışlarındaki değişimi nasıl etkilediğini söyleyebilirim. Bu noktada aslında şu anki ruh hali, 2025 itibariyle ruh hali pandemi öncesi döneme gelmiş. Yani tüketici psikolojisinin pandemi önceki döneme geldiğini biz net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Bu neden? Biliyorsunuz artan enflasyonla birlikte özellikle stoklama davranışları, bugün almazsam yarın daha pahalıya alacağım. Zaten markaların üstündeki enflasyon baskısı ve sürekli bir değişen fiyat uygulamaları, fiyat artışları tüketiciyi aslında aman bugün hemen hareket etmeliyim gibi bir motivasyona itmiş ve biz enflasyondan çok daha fazla satın alım davranışlarında artış görüyorduk. 2024'te bu 16 puan enflasyonun üstünde.
iken 2023'te pardon 16 puan, 24'te 10 puana düştü. Şu an ise artık biz bu frekans, satın alışveriş frekansının azaldığını, kafa kafaya aynen, yani enflasyonla paralel hareket ettiğini, tüketicinin daha sakin olduğunu, tabii ki düşen enflasyonun da burada ciddi anlamda ya da markaların fiyat artışlarındaki geçişin de yavaşlamasıyla birlikte tüketici burada çok daha sakin.
Kafa kafaya gibi mi?
Bu nasıl bir yansıma ya neden oldu? Nasıl enflasyonun yüksek olduğu, çok daha yüksek olduğu dönemlerde marka sadakatinin gitgide azaldığından söz ediyorduk.
Tabii.
Neden? Çünkü artan fiyatla birlikte daha budget dediğimiz, daha kendi hani ekonomisine uygun bir takım ürünlere kayan, markalara kayan, işte indirim marketlerinin ciddi anlamda penetrasyonun arttığı bir dönem yaşadı tüketici. Dolayısıyla yeni markalar girdi hayatına ve sadakat düştü. Çok net bir şekilde bunu gördük.
Doğru. Yani daha böyle promosyonel, hesaplı, fırsat gibi bir...
Aynen, bunları kovalamaya başladı.
Tabii.
Bu ne getirdi? Şimdi siz yeni bir marka giriyor hayatınıza. İşte bu fiyatla olabilir, promosyonla olabilir, farklı konularla ilgili olabilir. Denediğinizde memnun kaldıysanız sonuç olarak sadakat azalmaya başlamış demektir. Dolayısıyla marka sadakatinin de gitgide azaldığı, yani 2025'te aslında markalar için en büyük challenge'ın bu sadakati tekrardan hayata döndürme, tekrardan nasıl loyal markalar, sadık markalar yaratabiliriz, buna odaklanmak olacak. Bu tabii ki her zamankinden çok daha zor olacak. Çünkü performansı denenmiş, müşteri tarafından onayı alınmış bir ürün var, bir hizmet var ortada. Siz bunu nasıl kırıp tekrar onun hayatına gireceksiniz? Farklı neler deneyeceksiniz? Marka olarak bunların aslında çok daha önemli olduğu bir döneme doğru giriyoruz.
Yani aslında artık sadece ne alacağım şimdi değil de bu marka bana ne veriyor, ne verecek, nasıl bir deneyim yaşatacak bana ve davranışsal olarak nasıl örnek olacak, belki de bunlara daha fazla dikkat ediliyor.
Aynen, aynen, aynen. Evet,
Peki burada sözü Tarık Bey'e de bırakmak istiyorum. Çünkü çok önemli bir markanın lideri olarak aramızda kendisi. Peki Reckitt Benckiser bu tür ortamda, yani Türkiye'de nasıl bir değer önerisi sunuyorsunuz tüketiciye? İşin stratejik öncelikleri sizin için neler oldu veya nelerdi? Bunlardan söz etmek ister misiniz?
Tabii, yani şununla başlayayım öncelikle. Biz Yasemin Hanım'la çok eski çalışıyoruz. Şanslıyız. Ipsos gibi bir partnerimiz olduğu için. Çünkü bu dönemin bence en önemli konusu içgörü.
evet.
Yani çok net bir durum var. Enflasyon kaçınılmaz bir gerçek.
Evet.
Peki bu gerçeğin içinde markanın yapması gereken ilk görev ne? Fonksiyonel faydası. Örneğin bizim hizmet verdiğimiz kategorilerden bir tanesi bulaşık kategorisi. Biz Türkiye'de 40 yıldır Bulaşıklar makinalarda yıkansın diye partnerlerimizle beraber dünyanın en gelişmiş kategorisini yarattık. Yani Türkiye'de şu an 100 evin neredeyse tamamında bulaşık makinesi var. O bulaşıklar bulaşık makinesinde yıkanıyor. Bu dünyada 100 evin 20'sinde. Dolayısıyla bu kategoriyi yaratmış bir şirket olarak markalarımızla beraber ekonominin bu durumunda kaçınılmaz olan fonksiyonel faydanın, yani eğer yağlı, yanmış bir leke varsa bunu çıkaracaksınız. Bunun kaçınılmaz yani. Bu lokal bir oyuncu olsanız da global bir oyuncu olsanız da bu yapılacak. Peki avantajlı bir fiyat vermek zorunda mısınız? Evet.
Evet.
Çünkü ekonominin durumu ortada. Özellikle büyük boylar tercih ediliyor. Stoklama aynı Yasemin Hanım dediği gibi devam ediyor. Ama bu aslında herkes için rekabetin içinde eşit bir, yani 4 oyuncu varsa 5 oyuncu varsa hepsi için de geçerli.
Tabii ki.
Şimdi buradaki en önemli payda şuraya geliyor. Sosyal ve çevre sorunları ile ilgili ne yapıyorsunuz? Ve biz tabii Reckitt olarak, yani ben kendim burada Türkiye'de başladım. Daha sonra bu iş Amerika'da devam etti. Türkiye'nin suyunu koruyalım diye bir proje başlattık. Çünkü bulaşık yani hayatımızda çok böyle severek yaptığımız bir şey değil. Hiçbir tüketici, yani evlerimizde şu an bizi izleyenler bulaşığı böyle severek yapmıyordur.
Evet. Bir <laughs> kadın olarak da.
Kadın olarak da yani tabii biz kadınlar da yapmasın, erkeklerin de
Erkekler de evet
Tabii canım.
görevi diyoruz. Tabii ki
yapıyor.
Biz yapıyoruz.
erkekler yapsın diyoruz.
<laughs>
Bravo, biz de aynı şekilde diyoruz. Fakat tabii bu bir makine bulaşığı elde yıkadığınız zaman 110 litre. Makine bunu 9 litreyle yıkıyor. Yeni nesil makineler 6 litreyle yıkıyor. Bu yani Türkiye'nin genelini 23-25 milyon haneyi her gün bulaşık yıkanıyor.
Tabii ki.
Bir hesap ettiğinizde Atatürk Barajı'nı dolduracak kadar sudan bahsediyoruz. Bulaşık gibi bir konudan.
Evet.
Ve bizim yaptığımız Ipsos'ta araştırmada da dedik ki yani bulaşıkları sudan geçirmeyin. Çünkü zaten ürünün fonksiyonu ortada. Makinenin içi 70 derece, 400 kere, 500 kere filtreleyerek o suyu vuruyor oraya ve tertemiz çıkaracağız.
Ya burada çok önemli bir davranış biçimi sergiliyor aslında marka ve son tüketiciyi bilinçlendiriyor, değil mi? Yani bir şey öğretiyor aslında, yani bunu sudan geçirme. Gerek yok, su tasarrufunu yap.
Tabii. Tabii. Sudan geçirme ve tabii bunun sonunda da bir su tasarrufu yap. Çünkü Türkiye maalesef su fakiri bir ülke. Bizim su sorunumuz var. İstanbul'da da var, Anadolu'da da var, Orta Anadolu'da da var, Güney'de de var.
Korkunç bir durum.
Dolayısıyla bizim su tasarrufu yapmamız lazım. Bununla beraber bir kampanya başlattık. Yani kulaklarını çınlatalım. Ender Bey'le burada Kuyucuk Gölü, Tuz Gölü, su indeksi, dünyanın ilk su indeksini Türkiye'den biz başlattık ve bunlar aslında topluma, evet yani basit işi bulaşık yıkamak olan bir marka, bir şirket ama toplumsal ve çevresel faydası Türkiye'nin suyunu korumak, bilinçlendirmek, bir davranış değişikliği yaratmak üzerine.
Evet.
Bu tabii bizim gurur duyduğumuz bir iş. Çünkü markaların aslında fonksiyonel, ekonomik, yani bunların hepsi olmak zorunda. Bunun ötesine geçebileceği örneklerden bir tanesini yarattığımız için yaklaşık 7-8 yıldır da bunun arkasında ısrarla duruyoruz.
İnşallah durmaya da devam edersiniz. Çünkü çok farkındalığı yüksek ve önemli bir sosyal sorumluluk projesi olarak görüyorum ben de bunu.
Evet, burada biz de o dönemde birlikte çalıştığımız dönemde şunu bizim Ipsos'un genel öğretileriyle de o kadar örtüşen bir iş çıktı ki ortaya. Çünkü hep şunu söylüyoruz, ben tekrar tekrar bunu, çünkü markaların bu anlamda gerçekten odağına aldığını sürdürülebilirlik konularını biliyoruz. Ama maalesef hani hep böyle mişler mışlar konuşuluyor ya. Yani burada temelde sizin bir sürdürülebilirlik teklifiniz varsa, bir öneriniz varsa bunu mutlaka fonksiyonel faydayla birlikte işlediğiniz zaman karşı tarafta bir davranış değişikliği, o davranış değişikliğinin de zaman içerisinde aslında kültürel bir değişikliğe evrildiğini hep beraber görüyor olacağız. O yüzden hani ikisinin birlikte işlendiği reklamların çok daha büyük etkiler yarattığını, yaratıcı açıdan da çok daha başarılı olduğunu biz büyük datalarla zaten çok net gözlemleyebiliyoruz.
Kesinlikle. Zaten greenwashing yapan markalara karşı da mesafe bence günden güne artmaya devam ediyor.
Artıyor.
Tabii. Yani bu da iyi bir şey bence.
Evet. Evet.
Tabii. Yani orada bilinçlilerin, tüketicinin de bilinçli olduğunu gösteriyor bir noktada. Peki Yasemin Hanım, bilinçli ve tüketici tarafında sorgulayıcı olan bu kitle markaları nasıl tetikliyor veya etkiliyor?
Hı hı.
O noktada söyleyecekleriniz olur mu?
Hı hı. Evet.
Ya çünkü jenerasyon, gelen yeni jenerasyon vesaire bunların hepsi aslında bizim yüzümüzü de güldüren özelliklere de sahip.
Hı hı.
Siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi aslında bunu çokça konuşuyoruz zaten uzun zamandan beri. Artık hani markaların tek başına konuştuğu bir dünya yok. Tüketicisiyle, toplumla diyalog içerisinde olduğu bir dünya var.
Evet.
Ben her zaman onu söylüyorum. Birey bir yolculukta ve yanına aldığı, yani bir otobüste ya da uçakta yanına aldığı marka bugün indirebilir, yarın hani başkasını koyabilir. O yüzden artık hani biliyoruz ki ipler tüketicimizin elinde. Dolayısıyla ve artık teknolojinin demokratikleşmesiyle birlikte, sosyal medya ile birlikte de çok rahatlıkla protestosunu edebiliyor, işte farklı farklı konuları markalarla ilgili dile getirebiliyor. O yüzden markaların her zamankinden çok kriz yönetimine, itibar yönetimine odaklanması gereken bir dönemdeyiz de aynı zamanda. Ama tüketicilerin bence hani etkili iletişim anlamında değerlendirdiğimiz zaman empati çok önemli. Yani markaların gerçekten tüketicileriyle kurduğu ilişki, onların hayatını ne derece anlıyorlar, ne derece o hayatın içine giriyorlar. Bu çok hani bundan sonra çok daha önemli olacak. Aslında markaların, pazarlamacıların elinde de çok fazla veri var artık. Yani ve bu veriyi elde etmek için de 3 ay 5 ay beklemelerine de gerek yok. Burada temelde en basitinden jenerasyonlar, mesela hani yeni nesil
Evet, Z kuşağı, genç aileler.
aynen. Mesela bunları düşündüğünüz zaman biz artık mass iletişim yapmaktan, genele oynamaktan kopup elimizdeki datalarla, hatta yapay zekanın da, üretken yapay zekanın da desteğiyle birlikte persona botlar yaratıp bu persona Aslında ürünümüzü, konseptimizi, neyse o anki konumuz, bunları test edip çok hızlı reaksiyon alıp aslında hayatımıza, yani markaların hayatındaki değişikliklere ön ayak olabiliyoruz. Dolayısıyla bir tüketicimi ne kadar iyi anlıyorum? Yani bana ne kadar konuşabiliyorsun? Ya da yeni bebeği olmuş bir kadına, adama nasıl hitap ediyorsun? Ya da jenerasyonlar diyoruz. Hep bir Z jenerasyonu konuşuyoruz. Ama Z jenerasyonunun en önemli sorunu nedir biliyor muyuz? Mental health, zihin sağlığı, bunların beğenilme, kabul görme, işte var olma savaşları var. Dolayısıyla biz onlara ne kadar destek oluyoruz marka olarak? Ya da bir X jenerasyonu, sandviç jenerasyon diyoruz biz bunlara. Ergen çocuklarıyla işte yaşlanan anne babaları arasında sıkışmış, onlara da bakmak durumunda kalan ama bunları da finanse etmek durumunda. Peki sen buna nasıl hitap ediyorsun? Bunun hayatına nasıl penetre oluyorsun? Yani iletişim aslında empatiyle daha, yani günümüz iletişimi değil mi?
Ön plana çıkıyor. Ya bir de bir şey sadece anlatmak değil, sanki artık o anlattığın şeyi ispatlamak da
Empati.
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
arkasından
Tabii.
Evet.
gerekiyor. Buna bir ihtiyaç var yani.
Evet.
Tabii, kesinlikle.
Evet. Dolayısıyla çok önemli bir konu diyebiliriz bu empati meselesi.
Ve şeffaflık, etik duruş herkesin artık daha çok radarına girmiş durumda. Kusura bakma, bölmüş gibi oldum ama.
Yok yok, estağfurullah.
Peki Tarık Bey, bahsettiğimiz tüketiciye markanızın iletişiminde bu süreçte nasıl bir dönüşüm yaptınız? Yani buna çünkü ilk başlayanlardansınız, belki ilk fark edenlerdensiniz marka olarak da. Şu anda nasıl devam ediyorsunuz?
Ya aslında şimdi işin derinliği burada, içgörü dedik, tanımak, tanımaktan geliyor. Evet. Yani bizim bir ekipler bir araya geldiğimiz zaman yani bizim Ipsos'tan hep böyle defaatle istediğimiz bir tane bir şey var. Bize o içgörüyü ve o tüketici kitlesini yansıtın ve dediğimiz gibi orayı biraz keskinleştirelim. Çünkü genele hitap etmek güzel. Tabii ki şimdi bir televizyon reklamında akşam 10 milyon, 15 milyon kişi ekran başında bir şey izliyor ve bunu yapacağız. Fakat bu bir şeyin anonsu. Onun derinliği ancak dokunduğunuzda, temas ettiğinizde oluyor. Bizim son dönemdeki konumuz, beraber de uzun tartışıyoruz. Şimdi yine hem Türk Sanayi Kalkınma Bankası hem Sabancı Üniversitesi beraber yola çıkacağız.
Oo, güzel.
Devletin de şu an gündeminde kadın ajandası. Şimdi ülkemizde sadece 3 kadından birisi çalışıyor. Ve kadınların iş hayatına başladığı, sonra ara verdiği ve tekrar katılamadığı veya yarım şekilde katıldığı bir dönem var. Yani annelik dönemi işte. Evet. Az önce Yasemin Hanım'ın bahsetti. Bu dönemde ne yapmak gerek de aslında iş gücünden kopmamalı. Yurt dışında ne oluyor da onlar kopmuyor, biz niye kopuyoruz? Ve bir baktık rakamlara, rakamlar tabii oldukça korkutucu. Şimdi hiç diyelim ki çalışmayan ve ev işlerinden kendini sorumlu tutan bir anneyi düşünelim.
Yani evde ev işlerini yaptığınızda ne kadar zamanınız gidiyor? Bakıyoruz. 4 saat 50 dakika efendim. Çalışmıyor. İşi sadece ev işlerini idare ettirmek, çocukları okula göndermek, işte yemek yapmak, toplamak. Peki çalışan bir anneye soruyoruz bunu. Aslında mesaisi var yani sabah 8-9'da mesai başlıyor, akşam 5'te öyle. Sizin ne kadar vaktinizi alıyor? 4 saat 20 dakika. Arada yarım saat fark var. Demek ki çalışması veya çalışmaması bir şey değiştirmiyor. Aslında biz toplum olarak o hedef kitleye maalesef yani kadınımıza bunu bir görev olarak biçmişiz.
Rol, evet.
Biz de o yüzden çok sağ olsun sevgili Özcan Deniz'le çok güzel bir işe başladık ve bunun devamını getireceğiz. Yani erkekler yapacak bu işi ve yardım edecekler. Yani bu empati yoksa paylaşacağız.
Tabii ki paylaşacaksın.
Eğer bunu yapmayacaksak zaten kadınları iş gücüne beklemek mümkün değil. Hatta iş gücünde olan kadınlardan da o verimi almak mümkün değil. Çünkü dediğim gibi arada sadece %10'luk bir fark var. Yani gene işin bütün yükü, ben buradan izleyicilerimize sesleniyorum. Yani tabağı aldınız <laughs> mutfaktan, makinenin içine koymak o kadar zor değil. Yani lütfen onu <laughs> musluğun altında bırakmayın oraya. O makineye yerleştirmek bu kadar zor değil.
Ya doğru.
Veya yani bir yatağı toplamak, bir çamaşır yıkamak bir erkeğin kolaylıkla yapabileceği bir iş. Bu bizim aslında bir dikkat çekmek, daha sonrasında da yıllarca insanların hayatına kazandırdığımız bu zamanla kadınlar iş gücüne nasıl katılacaklar? Bunun aşamalarını yaratmak. Böyle bir plan üzerinde çalıştık. Hatta yani başladık diyebilirim. Yeni dönemde bunu göreceksiniz. Bu ne getiriyor? Evet.
Ya bu arada Avrupa'da kesinlikle böyle bir alışkanlık yok.
Tabii.
Evet, evet, evet.
Ya bizdeki gibi böyle bir şey yok. Ya herkes kendi işini kendi görüyor yani.
Tabii.
Evet, bu kültürel değişim gerektiriyor aslında.
Evet.
O yüzden de biz davranışı değiştirmeye markalar olarak odaklanmalıyız. Yoksa hani denizi temizlemek güzel, hani ama sürdürülebilir değil. O yüzden biz 81 milyonun aslında davranışını değiştirdiğimiz zaman zaten bu bahsettiğin sorunlar da ortadan kalkmış olacak.
Tabii. Yani markanın DNA'sında bu olduğu sürece bunu en önemli konu bu. Yani markanın fonksiyonel faydasına bağlı olacak. Yani senin ürünün yanmış tenceredeki bir şeyi çıkartmıyorsa o zaman sudan geçirme diyemezsin. Veya yani bir erkek geldi, evet yani evde Tankut Bey, Tarık Bey gitti, makineye koydu onu kolayca ve bir saat sonra bir kısa programda tertemiz çıkartamıyorsa kolayca, o zaman zaten bu konu olmuyor. Ama markanın asıl işlevi buysa bunu toplumsal ve çevresel bir faydaya bağlayabiliyorsun ve bunu sürekli yapmak zorundasın.
Bir de dediğiniz gibi alışkanlıklar var. Ben mesela eşimi çok zor kabul ettirdim yani onu sudan <laughs> geçirmeden koymayı. Yani zorlandık.
Evet, o işte biraz herhalde deneyerek biraz işte bu yüzden zaten.
<laughs> Evet. Deneyimleyerek işte. Peki programımızın son 4-5 dakikası içerisindeyken ben tekrar Yasemin Hanım'a şimdi tabii değişen, dönüşen tüketici alışkanlıklarından bahsediyoruz. Markaların attığı adımlardan, aldığı önlemlerden, aksiyonlardan bahsediyoruz bir yandan ama tabii işin araştırma boyutunda da Eskiden diyoruz artık tabii pandemi böyle çok yıllarda olmadı aslında ama eskiden böyle aylık raporlar olurdu. İşte haftalık raporlar olurdu. Şimdi bunlar tabii çok anlık değil mi? Sizin tarafta da yani anlık içgörüler ve sonuçlarla markalara da iletişimde yön verdiğiniz bir noktadasınız.
Ya tabii ki çok şey değişiyor. Özellikle yapay zeka ile dijitalleşme ile birlikte araştırma dünyası da evriliyor. Ben markaları, marka yöneticilerini hem çok şanssız buluyorum çünkü çok gerçekten bambaşka bir dünyada hani özellikle dijitalleşme ile birlikte markalarını duyurmaya çalışıyorlar ama bir yandan da şanslı buluyorum çünkü ellerinin altında aslında çok daha hızlı veri hem işleme hem de o veriden çıkan içgörülere ulaşma hızı çok arttı. Yani şu an mesela Ipsos'un son 1-2 senedir Ipsos Digital adı altında kullandığı ürün, bugün Tarık Bey'in bana soracağı soruya ben 24 saat içinde gerekli örnekleme ile birlikte cevap verebilir.
Tabii.
Kaliteli tabii ki bir datanın güvenilirliği birlikte.
Yani bugün şimdi rehberlik ediyorsunuz aslında bir noktada.
Aynen edebiliriz. Hatta yapay, demin bahsettiğimiz personalar, işte yeni baba olmuş bir bey ya da işte çalışan kadın. Bu personalarla aslında yapay zeka sayesinde farklı farklı büyük çalışmalarımızı yapay zekaya yükledikten sonra, tabii ki Ipsos Hane Paneli ya da bir sürü veriyi aynı anda yükledikten sonra marka botlar oluşturabiliyoruz. Siz aslında markanızın tüketicisiyle farklı farklı personalarla konuşur hale gelebiliyorsunuz. Bu da süreçleri çok hızlandırıyor. Yani konsepti yazdım, gittim, test ettim, 2 hafta geçti, geri geldi vesaire dünyası artık tabii ki var. Hala olmaya devam edecek ama süreçler çok daha hızlandı diyebilirim.
Hızlı.
Bir
İçgörüye ulaşmak çok hızlandı.
de artık herkes için aynı reklam maalesef çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Tabii.
Aynen. Fark yaratma konusu önemli.
O zaman son sözü de Tarık Bey'e vererek programı da neticelendirelim. Siz işin kişiselleştirme ve teknoloji tarafında ne gibi adımlar atıyorsunuz?
Tabii. Kaçınılmaz. Çünkü yani şimdi bizim ürünlerimizin hane penetrasyonu %90'larda, hem sağlık sektörü için söylüyorum bunu, oradaki ürünlerimiz için, hem kişisel bakımda hem de ev bakımında. Şimdi böyle bir yelpazeniz olduğu zaman herkese aynı iletişimi, yani işte Yasemin Hanım'ın söylediği X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı, ben bunları zaten adlandırmayı da çok sevmiyorum aslında ama gereksinimler başka ve dolayısıyla onlara yani bir üç çocuklu bir ailenin bulaşık makinesi deterjanından beklediği başka, bir gencin bir sağlık ürününden veya cinsel sağlık ürününden beklediği fayda başka, işte orta yaşlı ondan sonra bekar bir erkeğin beklediği bir şey başka.
Ben de. Evet.
Bunların hepsini eğer kesmezsek, yani bunları sınıflandırmazsak maalesef başarılı olamıyoruz. Bu da tabii bir, içgörüyle sizde başlamak. İki, şu an hedefleme de çok kolay hale geldi. Evet. Yani şu an partnerlerle beraber dijitalde sizin ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci aldığınız alışverişte istediğiniz neydi, ne yaptık, biz nasıl cevap vereceğiz, bunu
Evet.
Evet.
rahatlıkla görebiliyoruz, takip edebiliyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Evet sevgili izleyiciler, bugün tüketiciyi anlamanın ve ona dokunmanın öneminden bahsettik. Çok değerli katkıları için Yasemin Hanım'a ve Tarık Bey'e tekrar teşekkür ediyoruz. Hafta yeniden karşınızda olacağız. Keyifli bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Hoşça kalın efendim.